Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demet Çelik. Bugün yine sizlerle çok güzel ve çok eğlenceli olacağını düşündüğüm bir video ile beraberim. Bugün videonun ana kahramanı, ana karakteri ben değilim arkadaşlar. Zaten kapak fotoğrafından ve başlıktan gördüğünüz üzere kardeşim Mehmet Ali bana pizza yapacak. Neden? Çünkü her şey sizin için. Evet arkadaşlar, şimdi siz kardeşimle tanışın bakalım birazcık.
Herkese selam arkadaşlar. Ben bugün Demet ablama pizza yapacağım. Beğenecek mi bilmiyorum ama güzel olacağını evet.
Evet, güzel olacak ama ben arkadaşlar Mehmet Ali'ye güveniyorum. Çünkü güzel yemek yapacak. Çünkü tam bir aşçılık var sende. Aynı ben gibi çok güzel yapar, değil mi?
Evet.
Neyse. Bugün her şeyi Mehmet Ali yapacak. Hamuru da yoğuracak. Malzemeleri de kesecek. Oo, sallandı. Tamam. Fırına da Mehmet Ali koyacak. Fırına, gerçi ben koyar ben alırım, tamam mı? Orada elini yakar şimdi bu. Evet, böyle.
Diğer her şeyi ben yapacağım.
Aynen.
Fırın hariç.
Fırına hepsini Mehmet Ali yapacak. Ben ona güveniyorum çünkü daha önce yapmışlığı var. Ama tabii bu kadar yapmadı. Hamuru falan hep ben yapıyordum. Artık sıra Mehmet Ali'de. Çünkü Mehmet Ali büyüdü. Değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi gidelim o zaman. Bay bay.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi hamuru yoğurmaya başlayacağız. Dediğim gibi hamuru da Mehmet Ali yoğuracak. Ben şu defterimi falan alayım. Ay dur. Heh.
Yere döküldü ya.
Nasıl tarifi buraya yazmıştım. Var. Evet, bunu ortaya döküyoruz. Tamam mı? Bekle, karıştırmayacaksın ama hemen mayayı. Tamam. Şimdi bunu ver bakalım.
Ne iğrenç kokusu varmış la.
Evet, ekle. Ay böyle çok uzun olacak bu. Evet, tamam.
Birkaç tıkır.
Okey. Ay, önce ılık suyla böyle ben dökeceğim. Sen şunu da karıştıracaksın. Bak.
Ben dökeyim.
Ben dökeyim. Sen hepsini dökersin şimdi. Böyle bak, orta yer, sadece orta yerlerini böyle karıştıracaksın ki önce bir şekerle maya böyle kabarmaya başlasın yavaş yavaş.
Tamam.
Evet, güzel olacak.
Ben başka sadece suyu dök.
Sen bak, sen kameranın önüne böyle geç. Evet, tamam. Ama kameraya bakmayı unutma bak, tamam mı? Kimse senin yüzünü görmezse nasıl olacak?
Görürler ondan yanına.
Bir, iki, kaşık daha koyduk. Şunu şuraya atalım. Evet, tam isabet.
Ben kokusu geldi vallahi billahi.
Tuz da koydum. Evet, bunu böyle karıştırıyorsun Mehmet Ali.
Şunları dökeyim mi? Hah.
Hı hı. Senin ellerini yıkadın mı?
Hı?
Yıkadın mı ellerini?
Hayır.
Ellerini sokacaksın ya birazdan. Sen bir ellerini yıkayıp gel bakalım. Böyle. Şimdi bunu böyle bak, hep aynı yöne yapmam lazım, tamam mı? Bak kamerada gözükmüyorsun ama. Diyecekler ki hepsini Demet sen yapmışsın. Hadi al artık şunu eline.
Önceden deseydin elimi yıkayacağımı.
E, mutfağa girince öyle yıkanmıyor mu? Ama bu su buna yetmeyecek. Şimdi bir dakika sen sen şu hamuru sıyır bakayım şu elinle.
Yağı önceden mi koyduk acaba?
Hangi eline yoğuracaksın hamuru? Sağ mı sol mu?
Bunu.
Onunla. Sıyır bakalım. Sıyır sıyır sıyır. Güzel sıyır içindekileri de. Evet tamam. Ben biraz daha ılık su koyacağım. Sen yoğur bakalım Mehmet Ali. Sonra şunu şöyle indireyim ben.
Ay çok değişik bir his.
Bak biraz daha buraya git. Sen böyle yoğur. Konuşabilirsin, konuşsana.
Ne konuşacağım Demet abi ben? Arkadaşlar şu an hamur yoğuruyorum.
Evet.
Çok değişik bir his. Oh dök dök dök.
Daha önce hamur yoğurduk mu ben sana hiç?
Ha? Hayır.
Hayır. Evet. Her şeyin bir ilki var.
Ama önceden çok.
Çok pizza yedin değil mi?
<laughs> Hayır. Pizza da yaptım. Pizza da yedim.
Nasıl yaptın? Hamursuz, hamurunu yapmadın ama değil mi?
Evet. Ondan ben
Her şeyi de Mehmet Ali'ye kestireceğim arkadaşlar. Dur bir dakika, dur bir. Bir saniye dur.
elimden ki çıkart bakayım hamuru.
Onları sen çıkartacaksın. Ama hep ben böyle yardım edersem olmaz ki bu.
E ben nasıl yapacağım? Bundan mı yapacağım? Ben sol elimi hiç kullanmadım ki.
Evet. Hamurumuz bence birazcık iyi olmadı. Çünkü yoğrulmadı bu.
Birazcık daha fazla hamur koyacaktık.
Hayır, tek pizzalı zaten bu. Kaç tane pizza yapacağız şimdi? Bir tane yapacağız.
Doğru.
Tamam. Bir dakika. Şöyle bir ellerini... Aa! Hamurun yarısı ellerinde.
Sıkıyorum böyle böyle.
Hayır, doğru artık, doğru.
Üstünü kirletme ne?
Benim üzerim zaten her mutfağa girdiğimde maf. Ablacığım.
Buradan suyu ver işte.
Tam bulandı.
Allah Allah.
Tamam şimdi sen Mehmet Ali'nin ellerine bakın. <laughs> Hadi git yıka. Arkadaşlar ben bir şunu ayarlayayım. Yoksa nasıl yiyeceğiz pizzayı? Bu ne? Ama güzel yoğurdu benim kardeşim değil mi?
Tabii canım.
Arkadaşlar bunu streçleyip şey yapacağız. Yarım saat usta öyle dedi. Yarım saat dedi.
yirmi beş.
yirmi beş dakika gel videoya söyle.
yirmi beş dakika bekleyeceğiz arkadaşlar.
Sonra
yirmi beş dakika sonra eşyaları keseceğiz.
evet malzemeleri keseceğiz.
Sonra yapacağız. Bunu ilk hamurunu...
Hepsini izleyeceksiniz zaten. Gö- gösterelim, anlatmaya gerek yok.
Evet. Tek yirmi beş dakika izlemeyeceksiniz.
Tamam, hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar hamurumuzun önceki hali bu. Nasıl göstereceğim? Yani böyle bir şey. Bakalım ne kadar kabaracak. Mehmet Ali'nin eldeydi ya. Kesin çok kabarır. Hadi izleyip göreceğiz. yirmi beş dakika sonra görüşürüz.
Arkadaşlar marketten geldik Demet ablam ile.
Evet arkadaşlar biz marketten geldik. Hamura bakın önce siz. Bakar mısınız?
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel.
Bakalım.
Neyse.
Şimdi kesmeye başlayacağız. Çat çat çat.
Ha, evet vakit kaybetmeden kesmeye başlayacağız.
Beceri, maharet, hüner, her şey var Mehmet Ali'de değil mi ablacığım? Ee Mehmet Ali böyle yemek yapmayı kimden öğrendin?
Doğuştan yetenekliyim ben arkadaşlar.
Özgüven patlaması. Tamam, ben bir kap getiriyorum. Sen te kamerayla böyle bir konuş. Dertleş, ne yaptığımızı anlatmak. Neyse. Biberler çok güzel doğrandı. Bence domatesi en son doğrayalım. Salamdayız.
Salam doğranacak mı?
Salamdayız. Salam böyle kesmeyecek miyiz?
Ha, keselim.
Tamam, bu, bu da çok okey. Görüyorsunuz. Mükemmel kesiyor her şeyi.
Bak. Bunun sayesinde dedim.
Şey aldık, şundan aldık. Bunu ben bir şeyle açayım.
Arkadaşlar sosise bayılıyorum, bayılıyorum. Sosissiz yaşayamam.
Abartmayalım.
Şaka şaka ya, yaşarım. Kaç gün yemedim zaten.
Kaç yaşındasın da kaç yıldır sosis yemedin sen acaba?
on yaşındayım ben, koskoca adam oldum.
Arkadaşlar yakında öyle bir video gelecek ki mükemmel olacak değil mi video?
Evet.
Mehmet Ali, YouTuber'lık nasılmış? Zor mu?
Azıcık zor, azıcık kolay. Hem de kolay.
Bence iki tanesi fazla. Bunları şimdi gerçekten ince ince keseceksin.
Bence öyle.
Çiğ kalırsa yemem.
Şöyle mi? Böyle mi?
Hayır, böyle. Yuvarlak yuvarlak ama ince olacak. Anladın mı? Arkadaşlar tüm yemekleri Mehmet Ali'ye yaptırmam yok mu bundan sonra?
Allah Allah.
Var.
Yok.
Var. Var. Var sanki bir var gibi.
Yok ya.
<laughs> Başka ne yemekleri yapmayı seviyorsunuz Mehmet Ali Şef?
Ee, yumurta yapmayı severim.
Başka?
Sucuk.
Sucuk. Başka?
Ee, sonra ne desem?
Ama elin de çalışsın. Hem konuş hem çalış.
Şimdi ne desem bilemem ki. Her şeyi yapmayı severim ben. He?
Her şeyi.
Börek de yapmayı severim.
Evet, börek yapmayı çok sever.
Allah.
Hiç hayatında börek yaptın mı sen?
Yufkasını yaptım canım.
Yufkasını sen yaptın.
Evet.
Allah Allah.
Yufkasını tavada pişirdim.
Ha, evet, tavada pişirdi.
Öğret Arkadaşlar bak şöyle bir çevirdim. Üf üf. Görmelisiniz.
Yemek yapmayı bilmeyenlere Mehmet Ali arkadaşlar kurs verebilir. Değil mi ablacığım? Verirsin değil mi? Ama okulların açılıyor senin. Sen benimle video çekmek istiyor musun böyle?
Boş ver okul.
Ama değişik tarifler artık. Her zaman pizza olmaz. Yeter ya.
Bir tane yiyin bakayım nasılmış.
<laughs>
Hmm. Azıcık daha var.
Daha doğacak mısın? Neyse artık bunlar sosisli şey olur.
Ben bir tane de satsam salam bakayım.
Ablacığım hepsini yeme.
Bir tane yiyeyim bakayım.
Ben az malzeme pizza yemem. Şimdi sıra buna geldi.
Hı.
Böyle bıçağı tak diye indirmeyeceksin. Bıçağı böyle götürmen lazım. Tamam mı? Ben bir şey... Bıçağın kesmiyor. Bıçağın kesmiyor. İnatla kestirmeye çalışıyorsun bıçağı. Bak, bir dakika, domatesi ters çevir.
Kes lan ağzını.
Domatesi ters çevir. Şimdi doğra. Daha kolay kesiyor değil mi? Bıçağınız kesmiyorsa ters çevirin arkadaşlar. Ben de öyle yapıyorum bazen. Bunu ben kesivereyim mi? Hayır, ben kesemem. Sen keseceksin hepsini.
Arkadaşlar ben domates dolmasını bilmiyorum ya.
Evet, bunu bir öğretmemiz lazım sana.
Evet arkadaşlar, her şeyi biliyorum, bunu bilmiyorum.
Bunlar kalın oldu çünkü. Kabuklarını soyuyor muyduk bunları? Soymuyorduk herhalde. Neyse.
Soymuyorduk evet.
Şimdi en kolay yere geldik. Neresi? Kaşar rendelemek.
En sevdiğim iş. Şöyle şöyle bak.
Kaşar da arkadaşlar kırk lira olmuş. Şaka gibi.
Çok pahalı çok.
Neyse.
Hı? Ben yapacağım tabii.
Ablacığım amaç videoyu kırpmak.
Ha.
Sen böyle acele yapıyorsun. Ben nerelere koyup koymayacağımı bilemiyorum. Bir de yersin de. Hayır.
Ben bunu her türlü yerim.
Aman ağzına güzel.
Bunu böyle ısıra ısıra yerim ben bunu bütün.
Şöyle küçük tarafıyla yap. Aslında buraya yağ sürüyorlar. Kaşar bu sayede yapışmıyor. Güzel yap.
Sen yap bence bu iş.
Arkadaşlar gördünüz mü? İş bana kalacak. Hayır. Orada kesme. <laughs> Hayır ya.
<laughs>
Löp diye atıyor ağzına her şeyi. Gel buraya. Hangi şef böyle mutfakta yemek yaparken yemek yiyor? Bir tek sen varsın o. Nasıl kaşar tadı değil mi?
Tadım yapıyorum. <laughs>
Tadım ya. He, kullandığım malzemenin kaliteli olması lazım.
Ben havuç bunu da çok güzel yaparım ben havucuna. Yeter bu kadarı.
Aha, kışın seninle video çekerdik. Keşke geçen sene başlasaydım video çekmeye. O zaman tam sen artık YouTuber olurdun Mehmet Ali.
Arkadaşlar.
Ya hayır, artık yeme. Kaşarı bitirdik arkadaşlar. Burada var ya on lira var, on. Bir dakika, şimdi biz bir buraları toplayıp geleceğiz hemen size.
Toplayıp geldik arkadaşlar.
Dur, hayır daha girmedik.
on beş tane için.
Çekil, ben oturacağım, sen çalışacaksın.
Ee, zeytinleri mi ben yapacağım?
Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi gerçekten keşke zeytinlerin çekirdeği olmasa dediğimiz bir noktadayız. Zeytinleri ayıklayacaksın.
Evet.
Bak.
Arkadaş hepsini ben yapıyorum.
Bunda ben de yardım edeyim çünkü arkadaşlar hamur da oldu ya. Normalde yardım etmesem de yapardım zaten değil mi?
Bırak yardım etme ben yap. Allah! Bunu attım oraya.
Yardım etme yaparsın. İyi.
Yaparım.
Bunlar yaptıklarını daha bu kadar yapacakları var. Hızlandıracağız burayı. Başka çaremiz yok.
Arkadaşlar biz bunu birazdan hızlandırırız video geldiğinde.
Evet, bunu zaten çoktan hızlandırdım ben. Bitti şu an şu an. Ben de yaptım arkadaşlar. Yoksa ben burada üç saat bunu bekleyince. Oho. Tamam, şimdi bunları ne yapacaksın biliyor musun? Keseceksin.
O kadar iki.
Hayır, hepsini böyle topla. Tut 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 tut. Mesela çat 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 çat.
Nasıl göster bakayım? Bunu da göster bir tanesini.
Anladın mı? Mesela böyle, anladın mı?
Ha tamam.
Kimisi büyük olacak, kimisi küçük olacak. Öyle fabrika işi olmaz.
Belli olmaz diyorsun.
Evet, fabrika işi olmayacak. Arkadaşlar burada midesi bulanan varsa bulanmasın lütfen. Bunda mide bulandırıcı bir şey yok. Ellerimiz temiz sonuçta değil mi? Senin ellerin temiz mi? Temiz.
Evet yıkadım ya az önce.
Ben yıkadım demin çünkü yıkamamış. Ama Allah'tan o zaman da sormuştum. Ben bunun çekirdeğini almamışsın. Dişimiz mi kırılsın?
<laughs> Hepsini kesmeyecek miyiz?
Tamam.
Kesenler belli olacak. Onu da kestiğimiz kesmeyecek.
Tamam. Bunu bir hemen küçük kaba katıp geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi hangi kısma geldik biliyor musunuz? Gel.
Mısır.
Hayır, mısır değil. Onu zaten poşetten katacağız. Gel.
Ee, hamur.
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 Hamuru Mehmet'e şimdi yuvarlak açacak. İnanıyor musunuz bu işe?
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Ben inanıyorum valla.
Hadi. Yuvarlak.
Açacaksın. Ya. Şimdi koyduğun yer. Arkadaşlar Mehmet Ali'nin hamurunu getirdi, görüyorsunuz. Aç bakalım.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Bakın.
Böyle birazcık yaklaşayım. Sen sar.
Yandan bakın. Şöyle bakın.
Bu nasıl bu kadar kabardı ya?
Şöyle bakın.
Küçücük bir şeydi değil mi? Ay keşke deminden bunu böyle aşağı yapsaydık. Neyse.
Çok güzel oldu şimdi.
Şimdi arkadaşlar ben bunları alacağım.
Ne yapacağım şimdi?
Şimdi e, tezgahı unlamamız lazım ablacığım. Sakın dökme.
Ha.
Yapışıyor. Bir saniye, ben bir tezgahı un döküvereceğim. Normalde hiç un olmaması lazım ama Mehmet.
Döküyor.
Dök bakalım. Dur. Arkadaşlar normalde hiç un olmaması gerekiyor biliyorum ama Mehmet Ali şu an beceremez.
Yapışıyor.
Ama ben de beceremeyeceğim galiba. Dur kaşık alayım. Benim elimde batıyor beyefendi.
E sen ben dokunmasaydın ben sana dokunma dedim.
Doğru. Ben dayanamadım. Gel videoya gir. Diyecekler ki Demet kardeşine ızdırap çektiriyor. Demet kardeşini. <laughs> Böyle şeyler derler mi sence? Desinler mi?
Ne yapacağım ben arkadaş?
Videolarda şey desinler mi Mehmet Ali?
Al.
Sen de başka tarif çekmemizi istiyor musun?
Ver ver.
Kaşıkla al bakalım. Ben de başka tarif çekmek ister misin Mehmet Ali?
Nasıl?
Tarif.
Pankek yapacağız ya birazdan. Yarın yaparız herhalde onu da. Oh.
Pankek kahvaltıya.
Onu ama hafta içi yapmamız lazım.
Ama onu mor pankek adı.
Evet arkadaşlar, mor kurabiye. Size mor kurabiyenin hikayesini anlattım mı? Yaptık ya.
Yaptım.
Sonra bu bir saat sonra soğuyunca çok sert oldu. Böyle sert sert oldu yani, anladınız mı? Yani ununu az, az koymuşum sanırım. Daha çok koymam gerekiyormuş ya da şekerini tam çırpmamıştım ya. Kadın öyle dediği için tam çırpmamıştım. Tam çırpmam gerekiyormuş. Annem dedi ki şekerler böyle katıtmış olabilir dedi. Ama böyle çaya varınca yeniyor yani, gidiyor bir şekilde. Ama görüntüsü nasıl?
Elim kirlendiği için şimdiden yapayım.
Tamam. Tamam. Sence e, kurabiyenin rengi nasıldı?
Mor.
Mor ama güzel miydi?
Morlu bir şeydi.
Güzel miydi diyorum. Mor olduğunu herkes biliyor.
Mesela şunun gibi.
Ablacığım kurabiye getirme.
Bakın kurabiyenin son kalanları.
Evet. Bak şuradan kapağını açalım. Var, var ya, daha güzel gözüküyor.
Bir tane versen yiyeyim bari ya.
İzlemeyenler videoya gitsin. Bak bunlar yapışık.
Şöyle küçük alayım.
Tamam, sen uzakta ye onu bakalım. Yorumlarını da söyle. Bitir. Nasıl olmuş?
Hı.
Sert ama değil mi?
Ha, çok şekerli.
Evet.
Sert ve çok güzel.
<laughs> Ama bak kamerada tam bak şöyle bak. Yüzün böyle ortada olması lazım gözükmesi için. Herkes senin burnunu falan ezberledi. Beyefendi yiyin, sonra hamur yapacaksınız. Biliyorsunuz değil mi?
Evet. Adana kebap olsaymış keşke.
Geleceğiz birazdan. Ne?
Adana kebap olsaymış keşke.
Öyle şeyler yapar mıyız?
Kebap kebap.
Yapmayız ki.
Mor kebap.
Şimdi bak bir dakika. Bunu tepsiye koymam lazım, tamam mı? Tepside açmam lazım. Koyabilecek misin?
Dur.
Koy bakalım.
Aşağıdan girmeden.
Hı hı.
Dur arkadaşlar.
Evet evet hadi. Hadi çok güzel çok güzel. At bakalım. Tamam. Bir şurayı hemen silip geleceğim. Dur. Arkadaşlar şimdi tepsiye koyduk ve ben bunu şöyle alçaltayım.
Ben şöyle büyük bir şey yapacağım.
Melih sana yemek kanalı açalım ablacığım.
Ne olmuş ki? Neden? Çok mu güzel yapıyorum?
Çünkü sen çok mükemmel bir ustasın. O yüzden.
Ama ben yemek yapma tarifleri bulamam ki. Çünkü telefonun yok.
Sen şimdi bak buraya otur bence. Çünkü yüzünü hiçbir şekilde göremeyecekler. Bunu öyle bastırmaman gerekiyor.
Şöyle.
Evet bak. Senin yağlı olması lazım acaba ya. Ama aşırı güzel değil.
Ya da pehlivan mıyım dedim ben ya.
<laughs> Pehlivan. Evet.
Pehlivan sallan ya.
Otur ablacığım.
Pehlivan.
Hayır şarkı söylemek yok.
Eee.
Telif yersek sonra ne yapacağız?
Yürü bana. Neriman Pehlivan mı dedim ben?
Pehlivan değil o. Neriman. Aynen Neriman bu arada. Bak bak şöyle pehlivan değil mi?
Hayır. Neriman sallan gel dedi.
Ha, düğün şarkısı. Arkadaşlar bence siz pizza değil bizi görün. Çünkü ben böyle şu an çok zorlanıyorum değil mi? Yüzümüz gözükmüyor.
Azıcık yukarı çıkar. Ne öyle o? Bak görüyorlar. Şimdi de görüyorlar.
Getirsene.
De demem lazım zaten.
Nihan abla selam.
<laughs> Ay, ama bak seni burada izleyip tanıyanlar da var.
Onları da selam.
Kimin onlarsa merak ediyor musun?
Ee, şeydi neydi onun adı? Aylin.
Aylin var.
Aylin abla.
Evet.
Ee, sonra neydi? Ee, bir tane İrem, İrem miydi?
İzmirli kız. İzmirli. Evet, İrem de izliyor. Evet, diğer arkadaşlar biliyorsun da Mehmet Ali onları bilmediği için. Erkeklerden biliyor musun hiç?
Erkek takip ediyor mu?
Var.
E ben senin hiç işte arkadaşını, erkek arkadaşını görmedim.
Hiç görmedin mi?
Hayır.
Arkadaşlar pizzaya ben yardım ediyorum çünkü hamurumuz ay, hamurumuz büyütmemiz lazım. Küçücük pizza bize yetmez değil mi? Keşke iki tanecik yapsaydık.
Öyle olacak, öyle olacak, öyle.
<laughs> Oh, bu, bu video gerçekten çok komik oluyor bence. Bilmiyorum, ben eğleniyorum da ne kadarını koyacağım bilmiyorum.
yirmi dakika olsun bence. Tam yirmi dakika var. Çok ah ah.
yirmi olabilir.
Şuraya bir geldi.
<laughs> Ya ben neden gözükmüyorum? Çaydanlığımız yine orada. Milli çaydanlık. Ünlü oluyor.
Morlu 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 morlu.
Evet.
Ulan ya şu domatesin tadına bakma.
Mehmet Ali, benim en çok sevdiğim renk ne?
Senin mi?
Hı hı.
Bilmiyorum ki.
Nasıl?
Bilmiyorum ki, mor mu?
Hayır.
Pembe.
Mor. Ne pembesi? Sen benim sevdiğim rengi bilmiyorsun ha?
Mor mu?
Ben so- biraz sonra senin puan, pizzanı puanlayacağım, biliyor musun sen? Dur.
Ama arkadaş böyle olmaz. Tek.
Hayır hayır, un yok içinde.
Ee,
<laughs> Un yok, un.
elemiş gibi yaptım.
<laughs> Süper, tamam.
Ne var bunda?
<laughs>
Ya ayağını oraya mı koyuyor insan?
Tamam. Bu boyut bu kadar büyüyor ya. Tamam. Aa, hani sos yapmadın?
<laughs> Kaçarım artık.
<laughs> Hayır yaparız, çok kolay.
Ee, salçayla şey işte.
Salçaya su katacaksın. Su katacaksın. Biraz da ketçap katacaksın.
Ketçap mı?
Evet. Sonra tuz katacaksın.
Ya salça yapmaya gerek yok bence ya. Ketçap mayonez koyalım.
Ama beyaz mı olacak? O en üstüne, altına ne süreceğiz?
Ha doğru. Ben şöyle bir elimi yıkayayım artık. Pizzanın hamuru da oldu.
Arkadaşlar birazcık bekleyin, geliyoruz hemen. Şu salça sosu Mehmet Ali için salçayı çıkarayım.
Video çekmek kadar eğlenceli ve zor yok.
Hem eğlenceli hem zor değil mi?
Arkadaşlar YouTuber olacaksanız çok emek vermeniz lazım. Çok.
<laughs> Sen YouTuber musun?
Değil mi?
Sendeyiz. Şimdi pizzayı böyle delmek makbuldür değil mi?
Olur. Çok kolay.
Neden? Çünkü hamuru çok kabarmasın, hamur hamur olmasın diye. Böyle delmemiz lazım.
Çok kolay bu. Çok kolay bu iş.
Tamam, şunu çok tıngırtatıyorsun. Bitti. Bitti. Şimdi sosu dök bakalım. Hayır. Sosu dök.
Ben dökeyim mi? Çok yakın çekiyorum sanki değil mi kamerayı? Bir dakika dur. Ben ablacığım süzgeçle geçireceksin. Bak bu kadar hızlı hareket edemeyiz, anlıyor musun beni?
Hızlı yapalım, çabuk yiyelim. <laughs>
Mehmet Ali bir şey yapmayı unuttun.
Ne?
Bu nerede pişecek?
Nerede pişecek?
Nerede pişecek? Tavanda mı pişecek? Fırında pişecek değil mi?
Evet.
E fırını kim açıyor? Ben mi açacağım? Fırını aç bakalım.
Ben koyarım.
Hayır hayır açmayacaksın. Kapat kapağını. <laughs> Fırının kapağını kapat. Derecesini açacağım.
Ha tamam tamam. Ben, ben yapacağım.
iki yüz derecede. Aç iki yüz dereceye. iki yüz elli oldu. iki yüz açar mısın? Tamam. Oradan da çevir. Hayır çevireceksin. Şu tarafa. Bu tarafa çevireceksin. Bir tane daha çevir. Fansız olacak. Heh, tamam. Isınacak. Kapat artık. Hayır. Gel buraya, kaçma.
Kaçtığımız kim söylemiş?
Kuşlar söyledi bana. Kuşları.
O nereden görmüş?
O kim kanki? Gel hadi sür. Bunu sürmeyecek miyiz? Böyle sür hadi. Nihancım mesaj attı bir tane. Neyse okuyacağız.
Yarısını Demet ablam bile yapmadı. Çeyreğini yaptı. Hepsini yaptı.
Hayır ben evet bunları sen yapabilirsin aslında. Ben sadece hızlandırıyorum değil mi? Aslında benim hiç karışmamam lazım.
Hayır.
Hı.
Bunu yap. Şu hamur yaparken bana lazımsın. Ben bilmiyorum.
Hamuru bitti ya.
Yani hamur yapmadan önce lazım.
Ölçüleri mi diyorsun?
Evet.
Ölçüleri. Ama ölçüsü çok kolaydı. Gerçi suyu yetmedi. Biraz daha su koyduk. Bildiğin üzere. Size birazcık yakın çekim alacağım. Hızlandıracağız. Zaten hep malzemeleri koyacağız. Hayır ben alacağım. Bekle sen. Bekle.
Sosis tabaklarımız burada.
Onları yakınlaştıralım.
Zeytinimiz burada. Bunların ikisi burada. Kaşarımız da burada arkadaşlar.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar sizi yakın çekim alacağım. Ya yakın çekim aynen. Pizzayı göreceksiniz, bizi değil. Neyse yaparken size Mehmet Ali göstersin.
Önce önce tamam çekil.
Önce bundan birazcık tabana koyman lazım. Tamam ben bir siz yakın çekim alacağım. Bekle. Bekle. Ben sizi bir yakın çekim alacağım. Mehmet Ali hepsini koyacak şimdi. Evet arkadaşlar pizzamızın şöyle önceki hali bu. Bakalım nasıl bir pizza olacak. Ben de merak ediyorum. Son halinde görüşürüz.
Arkadaşlar pizzamızın son hali şöyle. Kaşarı falan eridi. Ama kaşar az geldi. Sonra ben de rendelemedim. Bence bu kadar iyi. Zaten kaşar çok pahalı değil mi Adele?
Evet.
Hayır, dokunmayacaksın.
Evet. Kaşar çok pahalı.
Evet, birazcık soğusun, kesip tadıma geçeceğiz. Mehmet Ali'yi puanlayacağız. Ben ve Dilay da puanlayacak tabii ki de.
Ben de yiyeceğim.
Sen, sen yiyecek misin?
Yemeyecek miyim kendi yaptığım pizzamı?
Ha, bilmiyorum, bence yememen lazım.
Yiyeceğim yiyeceğim. Ben sen yaptığında yemiyor, sen yemiyorsun.
Tamam hadi. Tamam, hemen geçiyoruz.
Devre ablam da hep kötü geliyor ya.
Ben manyak.
Arkadaşlar size pizzayı şöyle göstereyim. Bu sefer elimle tutacağım. Böyle elimle tut, düşüyor. Evet, şimdi tadacağız. Dilay sen de tat bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi pizzayı tadıma geldik. Kamera arkasında Dilay da var. Hadi yiyelim bir.
Tadın bakalım siz bir.
Evet arkadaşlar, Mehmet Ali'nin pizzası ne kadarlık olmuş bakalım. Bismillah. Hmm, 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 tuz.
Oğlum çok tuzlu görünüyor.
Bu ne?
Ben mi ektim tuzu?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ha ne?
Şaka yapıyorum.
Ben sinirim bozuldu.
Gel. Tat bakalım sen de. Ben bir şey fark ettim. Hmm. Ne? Ne bu?
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar harika olmuş. Dilay nasıl?
Çok güzel.
Dilay nasıl?
Çok güzel.
Dilay da beğendi arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Normalde ben yaptığımda altı çok sert oluyordu. Bu neden bu kadar yumuşak?
Sert daha güzel oluyor. Mehmet Ali yapmasaymış daha güzel olur.
Mm-mm. Arkadaşlar ben bayıldım. Tüm pizzayı ben yiyeceğim. Sen yemeyeceksin artık.
Hmm.
Ya önünüzde de yedik ama yapacak bir şey yok. Mehmet Ali bu kadar yapar da ben yemez miyim değil mi? Ayıp olurdu o zaman. Merak etme, keseceğim ben abi.
Mehmet Ali çok komik ya.
Hmm.
Ben izlesem eve pizza söylerim.
Bir versene. Hepsini bitiriyor muyuz? Bitirelim. Ondan sonra ben sizi konuşacağım. Dilay bitirdi bile. <laughs> Mehmet Ali kim gibi yiyoruz?
Hı?
Kim gibi yiyoruz şu an?
Kim gibi?
Kim gibi? Şöyle mesela bak. Hmm.
Evet Mehmet Ali, bitirmeni bekleyelim mi, puanlayayım mı? Evet Dilay, önce sen puanla. Yorumla.
Ee, çok iyiydi.
Hı hı.
O yüzden tadı pizzaya benzediği için bir veriyorum.
on üzerinden kaç?
Ne?
Ne?
Bu çocuk ağzının tozunu bilmiyor. Neden bir verdin?
Tadı pizzaya benzemiş çünkü.
Sıfır verseydin. Ee, Mehmet Ali yaptığı için mi dokuz puan kırdın?
Evet.
<laughs> Bu pizzayı benim kardeşim yaptıysa bu pizza elli puan değil, yüz puan değil, bin puan veriyorum ben sana. Çünkü on yaşındaki bir çocuk nerede pizza yapmıştı yemişler ailesi. Sen artık bize her haftada bir iki kere yaparsın değil mi?
Ben parayı yapayım. <laughs>
<laughs> Dur. Nereye gidiyorsun?
Ama.
Hayır. Önce videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar videoyu
Arkadaşlar ben on üzerinden on veriyorum.
ben on üzerinden yüz verdim. bin değil yüze düşürdüm şu an. <laughs> Dilay ne yapıyorsun arkada?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur bir önce bitirmemiz lazım. Ablacığım bir dur.
Anladım.
Evet arkadaşlar. Öyle de geriye yaslanma, uyatı ver. Kanka dur bak, videonun sonunu güzel bitirelim. Hadi bitsin gitsin. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya bitiremiyorum, bunlar çok gülüyor. Dur. Evet arkadaşlar, videomu eğer buraya kadar izlediyseniz <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için komik bir videoydu. Diğer yüzünden yapamadık.
Ya üf Demet abla.
Değil mi? Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben ve kardeşim için güzel bir deneyimdi. Daha önce hep ben yapardım, Mehmet Ali yerdi. Artık konumları değiştirdik değil mi? Evet arkadaşlar, konuk olduğu için kardeşime teşekkür ederim.
As
Ee, bundan sonraki videolarda Mehmet Ali'yi görmek istiyorsanız aşağıya Mehmet Ali hakkındaki düşüncelerinizi lütfen küçük bir yorumla belirtin, değil mi?
ben teşekkür ederim. Benim gelesim vardı zaten.
<laughs> Bunun gelesi varmış. Çünkü eğlendin değil mi? Evde çok sıkılıyorduk arkadaşlar.
Evet.
Hayır ya, ikinci dilimi biraz sonra alacaksın. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan teşekkür ederiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri, zilleri, çanları unutmayın.
Açmayı hepiniz unutmayın. Hadi bay bay.
Hoşçakalın.
Kaç para atıyorsun Mehmet Ali?
Ne parası?
O kadar videoya geldi şimdi.
Brownies'ini, brownies'ini aldık ya, bir de para mı vereceğim?
Yok mı?
Ne?